Evet, programımızın son bölümündeyiz. Kur'an Günlüğü'nde Furkan Suresinin yetmiş dördüncü ayetinden hareketle e, konu etrafında e, duruyoruz. İki bölümdür üzerinde durduk. Bu ayette şu ana kadar üzerinde durmadığımız bir nokta var mı? Özellikle mesela zürriyetler bağışla, bizi takva sahiplerine önder kıl derler.
Evet.
Ee, bu üzerinde biraz durmadık gibi sanki.
Evet. E, şimdi o göz aydınlığına takılıp kalıveriyoruz genellikle.
Evet.
O hoşumuza da gidiyor. E, arkasında daha güzel bir mesaj var. Vec'alne lil müttegîne imama.
Hmm.
Yani bizi takva sahiplerine, müttaki olanlara önder kıl. Bizi müttaki yap değil. Biz müttakilerden olalım değil.
Bir ileri boyut yani.
Bir ileri boyutu. Yani biz öyle olalım ki bizim neslimiz, eşimiz, çocuklarımız, zürriyetimiz, ben, biz öyle olalım ki tak, takva sahiplerine önder olalım. Yani bizim arkamızdan gelenler takva sahibi olsunlar. Onlara bizi önder kıl. Yani burada e, sadece e, o zürriyet veya eş meselesi değil bu. Ayrıca biz bizi bir de böyle kıl. Hem göz aydınlığı olacak hem de bizi önder kıl. Yani önder olmak var işin içinde. Yani bu e, işte Allah'ın has kulları yukarıdan itibaren geldi. Bu hakikaten has kullarının e, tek tek bu ayetlere dikkat etmek gerekiyor bence. Yani has kulların, Allah'ın özel kulları diyelim.
Evet.
Ee,
Bu önder kıl deyince benim aklıma Vakıa suresindeki şey geldi.
evet.
Ee, işte kıyamet koptuktan sonra, kıyamet koptuğunda onlar üç sınıf olurlar diyor ayette. Ee, bir işte önde olanlar, onlar öncüdürler. Daha doğrusu önce işte amel defteri sağdan verilenler, sonra soldan verilenler, sonra bir de önde olanlar diyor. Önde olanlar, onlar öncüdürler diyor ve işte o önde olanların, öncülerin peygamberler ve peygamberlerin yolundan giden, yani hayır yarışında, iyilik yarışında, kulluk, ubudiyet noktasında işte burada da olduğu gibi herhalde benzer bir mana bu. E, takva sahibi olmanın da ötesinde takva sahiplerinin önderleri ve önde olmayı ifade eden bir şey. E, ahirette bunun karşılığı e, ehli cennet olanların da önünde yer alan bir üçüncü grup sanki.
Evet.
E, dolayısıyla dünyada e, takva sahiplerini önder olanları Allah ahirette de önde e, haşredecek gibi anlaşılabilir herhalde.
Tabii hemen devamındaki ayette e, ayrı bir ayet. Tabii yetmiş beşinci ayet oluyor. Yani ülaike yüzevnel gurfete bima sabaru.
Hmm.
O ben sabaru kelimesine de biraz takıldım.
En yüksek makam verilecek diyor bunlara karşılık.
Ha, en, bunlara en yüksek makam verilecek.
Ama neden dolayı verilecek?
Sabretmelerine karşılık.
Sabretmelerinden dolayı. Yani bu öyle sabırsız falan olacak iş değil. Yani böyle istiyoruz Allahü Teala'dan ama e, iyi bir neslin olması, iyi bir eşin olması kolaydan olmuyor. Bir taraftan Cenab-ı Hak ha zorluk var tabii.
Yani sabır varsa zorluk var demektir.
Yani sabretmek gerekiyor ki olacak. Böyle kolaydan hemen Allahü Teala'ya dua edivermekle bu işin içinden çıkıvermek mümkün değil. Bütün o Allah'ın has kullarının yaptıkları yukarıdaki o güzel vasıflar oldu oldu.
Hı hı, sayılan özellikler.
Böylece bir dua ettik ama bu bedavadan değil.
Hı.
Bunun bedeli var.
Bedeli var.
Evet.
Evet. Ee, burada özellikle yani pratik olarak düşündüğümüzde e, herkesin her gün işte anne babasına, varsa çocuklarına, e, kardeşlerine, çocuklar kendi kardeşlerine ve diğer yakınlarına özellikle e, biliyorlarsa ki bilmiyorlarsa öğrenmeleri lazım.
Evet.
Başından beri vurguladığımız o. Kur'an-ı Kerim'de geçen duaları, peygamberlerin dualarını ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda yaptığı duaları e, insan diline virt edinmesi gerekiyor. Yani namazların sonrasında yapılan dualarla birlikte belki onunla da sınırlı tutmayarak bu duaları e, dilimize virt edinmemiz lazım ve bu duayı insanın hani bir sözü sürekli tekrarlaya tekrarlaya, hani baştan beri söylüyoruz ya bir hedef koyuyor Kur'an-ı Kerim diye.
Evet tabii.
Bu noktada yaptığımız duanın, yani Allah'tan istediğimiz şeyin istikametinde bir hayatı da, değil mi? Zihnimizin hem alt tarafında, bilinçaltımızda hem de bilinçli bir biçimde e, yani iradi ve gayri iradi olarak e, ona dönük bir hayatı da Cenab-ı Hak'tan istemiş oluyoruz. Onun içinde fiilen, yani kavlen yaptığımız şeyi fiilen de yapma adına o kavli duayı bir basamak yapıp deyim yerindeyse tercihlerimizi, seçimlerimizi, iradi şeylerimizi ona göre yapmamız mümkün olabilir herhalde. Evet Seyfettin Hocam.
Evet. Ee, bu kurrete ayun.
Evet. <laughs>
Tekrar ona mı dönüyoruz? <laughs>
Kurrete ayun e, güzel bir ifade yani. Göz aydınlığı. Ee, bir de şey için geçiyor bu tabir. Yani e, cennet cennet hakkında da şu anda ayeti hatırlayamadım ama e, kimse bilemez diyor. E, Ee, yani yine müminler için, Rabbinden sakınanlar için Allah'ın onlara göz aydınlığı olacak. Ama da göz kamaştırıcı diye geçiyor ama kurrete ayun kelimesi geçiyor. Göz kamaştırıcı ne güzellikler hazırladığını hiç kimse bilemez. Yani ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalbi beşere hutur etmiş diyoruz ya cennetin güzellikleri.
Hmm, hmm.
Dolayısıyla onunla bir bağlantı kurabiliriz diye düşündüm. Yani cennet cennet göz kamaştırıcıdır, göz aydınlığıdır cennet ehli için. Bize yine göz aydınlığı olacak eşler ve çocuklar ver. Yani dünyada cennet ver ki aile hayatının dünya cenneti olarak tanımlanması da böyle bir bağlantıdan mı çıkarıldı diye ben bu akşam e, düşündüm. Yani e, hakikaten aile e, hayatı dünyevi cennettir. Risale-i Nur'da da bu tabir kullanılıyor. E, dünyevi cennet. E, aslında müminin kendisinin kalbinde iman varsa zaten taşınabilir bir cennet içinde var demektir. E, dolayısıyla böyle e, imanın çekirdeğini kalbinde taşıyan fertlerden oluşan bir e, ailede dünyadaki cennettir. Sonra da da ahiretteki cennet geliyor. Yani demek ki insan önce e, yani Allah'ın vaat ettiği cennete ulaşabilmek için o cenneti önce ruhunda yaşamalı. Kendi içindeki cennete ulaşmalı veya içinde yani bir cennet tesis etmeli imanla. İman çekirdeğidir bunun, imanını güçlendirerek. Sonra aile hayatında biraz daha geniş çapta bu cenneti e, yaşamalı ki sonra öteki vaat edilen cennete ulaşabilir. Yani şimdi e, bu şeylerin de ütopya olarak yeryüzü cenneti, yani asıl bu dünyayı cennet yapmak lazım filan diye. Yani öbür dünyadaki cenneti hedeflemeden, ebedi cennete aday olduğunu düşünmeden dünyanın cennet olması mümkün değil. Yani dünyanın cennet olması mümkün ama bu asıl cennet idealiyle yaşamaya bağlı bir olay. Cennet idealiyle yaşayanların dünyası da cennet olur, olmalı. Çünkü çoğu zaman yani aileyi, bu dünya cennetini cehenneme çeviren durumlar hepimiz biliyoruz ki böyle ufak tefek şeyler, yani böyle fındık kabuğunu doldurmayacak şeyler, basit şeyler, onların büyütülmesi, küçük şeylerin büyütülmesi aile saadetine zarar veriyor.
Aslında dünyaya ait her şey küçüktür ve küçük şeyleri büyütmememiz lazım ama küçük şeyleri büyütmememiz için asıl büyük olanı bilmemiz lazım. Yani büyük olanı içimizde canlı tutmamız lazım. Yani büyük olan Allah'tır. Allah'ın bize vaat ettiği ebedi hayattır, sonsuzluk idealidir. Onu canlı tutabilirsek içimizde, yani sonsuzluğa, cennete giden, sonu cennet olarak ümitle beklenen bir hayatta ufak tefek sıkıntılar olabilir. Olursa ne olacak yani? Onlar için insan değil mi, kendi mutluluğuna zarar verecek hareketler yapmaz. Onları büyütmez. Yani onun için e, büyük düşünmek gerekiyor. E, şöyle bir şey okudum. E, nerede okudum hatırlamıyorum ama öbür dünyadaki cennete ulaşabilmek için, yani gök, gök göklerin üzerindeki cennete ulaşabilmek için yeryüzünde o cenneti bulmak lazım. O cennetin örneklerini yaşamak lazım ki bu başta ailede yaşanacak hmm. bir durumdur. Çünkü aile küçük bir cennettir. Yani her müminin yuvası, hanesi onun küçük bir cennetidir. Yani bu cenneti tesis edememişsek bunu sorgulamamız lazım.
İşte tam bu noktada herhalde yani e, sözünüzü kesiyorum ama unutmadan.
Hı.
Sabır kelimesi burada önemli bir kelime herhalde.
Evet.
Yani sabretmelerine karşılık olarak.
Evet.
Yani onu tesis etmenin önemli bir yolu. Yani ben hani sabrı sadece ailevi bir takım sıkıntılar yaşadıktan sonra e, başvuracağımız bir şey gibi düşünmüyorum. E, Seyfettin Hocamızın vurguladığı cennet misal bir aile hayatı kurmak için e, uğraş vermek, emek sarf etmek, o emek sarf etmek sırasındaki bir takım zorluklara tahammül etmek, sabretmek diye anlamanın daha makul olduğunu düşünüyorum. Aksi takdirde hani problem çıktığında da elbette yani sabretmenin gerekli olduğu yerler var hiç şüphesiz. Ama onun öncesinde bir bakıma kendi sıkıntıyı öncesinden kendi isteğimizle, kendi tespit ettiğimiz, Kur'an'ın bize e, hedef gösterdiği aileyi tesis etmek için o zorlukları üstlenir de onun üstesinden gelmeye çalışırsak herhalde o dünyadaki cenneti bulma adına da üzerimize düşen şeyi yapmış oluruz.
Yapmış oluruz ve sonundaki o ve cealnâ lil muttakîne imâma, yani imam önder, önde giden, yani önde giden e, olmanın yanında örnek olan da, yani onu öyle de anlamak mümkün. İmam aynı zamanda örnektir.
Evet.
Yani böyle örnek ailelere ihtiyaç var. Yani böyle hakikaten e, evleri cennet olan, yani maddi olarak demiyorum, huzur olarak, efendim saadet olarak, güven olarak, birbirine sevgi, saygı ilişkileri olarak e, hakikaten dünyada cenneti bulmuş, yeryüzünde cenneti yaşayan örnek ailelere bugün çok ihtiyaç olduğunu siz daha iyi biliyorsunuz.
Tabii.
Çünkü e, Maalesef e, bu cennet olması gereken yuvaların çoğu cehenneme dönüşmüş bir durumda ve gereksiz yere yani e, bir, birden o cenneti cehenneme döndürebiliyoruz.
Estağfurullah.
E, sabredemediğimiz için.
O sıkıntı esasında, yani diyelim ki ailelerde sıkıntı da olabilir.
Evet.
Sıkıntı olması bu evlerin cennet olmasına engel değil.
Değil tabii.
Yani sıkıntı olabilir. İnsanlık halidir, dünya halidir. Sıkıntıya rağmen cennet hayatı. O diğer türlü de sıkıntı olmasa da insanlar sıkıntı çıkarıyor kendilerine, e, cehennem haline getirebiliyorlar.
<laughs> Evet.
Evi huzursuz, yani evde hastalıklar olabilir, başka sıkıntılı
Evet.
Maddi, manevi, evet.
olabilir. Evlatla da imtihan olabilir insan, eşle de imtihan olabilir. Ama buna rağmen onu evi huzur yeri kılmayı hedeflediğimiz zaman e, huzur fazla kaçmayacaktır.
İnşallah. Allah razı olsun. Süremiz dolmuş.
Amin cümlemizden.
Evet, İbrahim Hocam.
Evet.
Ee, evet, böyle Ali abinin olmadığı dönemlerde bir güzel oldu, bir farklılık oldu. Diğer programcılar sizlerle de birlikte olmuş olduk. Yani her işte bir güzellik, bir hayır oluyor.
Evet.
Ee, her ne kadar yani hiç kimse hiç kimsenin yerini dolduramasa da her bir insan kendi yerinde önemli ve güzel şeyler yapabiliyor. Allah razı olsun bu açıdan.
Amin cümlemizden.
Teşekkür ediyorum. Bu arada e, İbrahim Hocamızın henüz çıkmadı ama özellikle dua ile alakalı, yani bugün konuştuğumuz işte Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimizin e, özellikle Kur'an-ı Kerim'de değil mi?
Evet. Evet, ikisi.
E, ikisi birlikte mi?
Yani Kur'an'dan Kur'an'dan ve sünnetten dualar olacak inşallah.
Dua ile ilgili bir çalışması var. Dualar olacak. Ramazan'a yetişecek inşallah.
İnşallah.
Onun da müjdesini vermiş olalım. Evet, e, Allah nasip ederse yeniden birlikte olacağız efendim. E, hoşça kalın.